Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Kuzey var. Ne haber Kuzey?
İyiyim Rüzgar.
Tamam.
Savaş topunu seçelim.
Tamam. Hemen buradan savaş topu.
Hazırım ben.
Hazır, hazırım diyelim ve oyunumuza başlayalım. İlk turumuz başladı arkadaşlar. Bakalım ilk turu kim yenecek? Ben anladım bile, onlar yenecek. Neyse hadi oynayalım. Belki biz yeneriz. Ama yenmemiz yüzde sıfır. Bunlar çok güçlü. Of, nasıl yeneceğiz? Hop hop.
Ben öldüm.
Çok güzel. Tam ölüyor. Ben de gol atıyordum.
Ben öldüm.
Neyse. Hemen gücümüzü kullanalım da yeneriz.
Orta. Al topu.
Hı.
Top orada sandım ben, sen.
Aldım topu. Yok. Saklana saklana gidiyorum derken olamaz. Kuzey kuzey kuzey.
Geliyorum, bekle.
Oh, ah öldüm.
Ben geliyorum.
Neyse.
Ben de öleceğim. Öldüm. Herhalde yok, ölmedim.
Hemen şuradan diye yok edelim. Olamaz. Oh tamam, korudum. Beni koruyun.
Tamam. Koruyorum.
Bu nasıl korumak? Gebereceğim. <laughs>
<laughs> Şu çocuk çok güçlü. Penny. Var ya.
Ya oh. Top nerede? Ha.
<laughs> Top.
Ah öldüm.
Bot diye bir adam var.
Hadi.
Bot.
Ah be.
Oyunda bot var.
Neyse arkadaşlar. Gücümüzü kullanalım.
Top bana geldi. Top bende. Top bende. Top bende. Adam hayvan gibi oynuyor ya. Çok güçlü.
Öleceğim kesinlikle.
Ha, gol yedik.
Ah be. Ejim Max diye bir adam gol yedirdi bize. Neyse bir şey olmaz. Şöyle. Bir şey olurmuş arkadaşlar. Öldük. Neyse. İlk turumuzu kaybettik. Bir şey olmaz ya. iki bire yendik zaten.
Güçlüler.
Arkadaşlar çaktırmayın. iki sıfıra yendik. Neyse. Yendik. Yendik. Biz yendik arkadaşlar. Çok güzel yendik hemen. Arkadaşlar aslında yendik. Neyse. Karakterimizi hemen buradan
Ben Willow ya da Miko yaz yapacağım. Hangisi yapayım?
ben ben Miko yapacağım.
Tamam, ben de Willow alayım. Ya da El Primo.
El Primo çok güçsüz.
Çok güzel vuruyor. Ben El Primo olacağım.
Tamam. Hemen başlayalım.
Bu sefer biz alacağız arkadaşlar. Göreceksiniz. Arkadaşlar bu arada e, iki turdan sonra videomuz bitecek. Hemen.
Bibi diye biri var.
<laughs>
<laughs> Aklına bir şey geldi mi?
Hoppa. Ben topu aldım. Hep şu şu karakter çıkıyor be. Şu adı neydi unuttum.
Çoktan öldüm bile.
Ya.
Çok güçsüzmüş El Primo.
Hayır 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 hayır.
El Primo güçsüzmüş öğrendim.
Evet.
Keşke Edgar olsa bizde.
Aynen.
Ben de eskiden, benim eski hesabımda vardı Edgar.
Hayır. Neyse arkadaşlar ilk turu kaybettik. Hoppa topu aldım.
Al seni koruyoruz.
Hoppa. Yani bu nasıl korumak, gebereceğim.
Edgar çok güçlü. Edgar. Ah, öldüm.
Ah be, ben de öldüm. Tam gol atacaktım.
Lilan diye birisi seni öldürdü değil mi seni?
Evet. Huhu. Uf, gebereceğim. Uf, geberdim. Ay öldüm.
Nasıl? Ayı ölen yok.
<laughs>
Lan ben de ölüyorum ayıya.
Arkadaşlar tekrar biz yendik. Şaka şaka, biz kaybettik. Arkadaşlar çok güçsüz karakterler seçiyoruz. Kuzey sen
Emz olacağım ben. Emz. Ben çok güçlüyüm Emz'de.
sen sen hayır. Sen şey ol, bunu ol.
Emz, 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 Emz. O çok güçsüz. Ben o sevmiyorum.
Tamam. Dur o zaman. Tamam.
Şuradan kutu gelmiş, hemen açalım. Ender çıktı.
Tamam. Buradan biz de Griff'i seçelim. Hazırım değerli Kuzey. Evet. Bu son turumuz arkadaşlar. Bakalım son turumuzda yenebilecek miyiz? Arkadaşlar eğer kaybedersek acı biber yiyeceğiz. Değil mi Kuzey?
Evet. Acı biber.
Ondan
Öldüm bile.
<laughs>
<coughs>
Kuzey acı biber yemek istemiyorum. Kuzey son bir gol daha yersek acı biber yemek zorundayız.
Zaha.
Ondan çok üzgünüm.
Fifrey Zaha bize gol attı. Fifrey Zaha.
Ama bu turu yensek bile acı biber yemek zorundayız.
Ayıyı öleceğim.
Ama en azından bunu yenelim. <laughs>
Öldüm.
Ay geberdim.
<laughs> Öldüm. Ana gene yenildim.
Arkadaşlar bu videoda yüzümüzü gösteriyorum. Ah, Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Kuzey gel. Kuzey. Arkadaşlar bu arada Kuzey kanalına da abone olmayı unutmayın. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çok korkuyorum. Şu değil. O değil, o değil.
Onu yiyelim onu.
Dur. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Ben getiriyorum.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi gelin biz de biber seçelim. Acaba biberiye var mı? Hmm.
Ben buldum.
Hı, tamam.
Tamam.
İlk kim yesin?
Sen ye. Küçücük. Çok korkuyorum. Acı mı lan?
Aa!
Acı.
Bye bye. Aa! Yanıyorum. <laughs>